Pratik kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere yatırımlı veya yatırımsız kazanç sağlayabileceğiniz bir site tanıtacağım. Arkadaşlar sitemizin ismi Chicken Farms. Site sistem arkadaşlar beş yıldır açık yani. Gördüğünüz gibi bugün sistemin iki bin dört yüz yirmi yedinci günü. Ve beşinci yılın özel yüzde üç yüz bir promosyon veriyor artı. Bunu birazdan değerlendireceğiz. Sistemin nasıl çalıştığını buradan okuyabilirsiniz. Çok basit. Buradan en son ödenen paralara bakalım isterseniz. Gördüğünüz gibi Payeer'e yüz elli ruble. Ruble olarak çalışıyor. Bunu söylemeyi unuttum. Bakın. Bu gerçek mi bilmiyorum ama görüyorsunuz yani. Bütün taleplerini görüyoruz. Herkes yabancı değil ama mesela Ali Ağa. Sistemimize giriş yapmak çok kolay, kayıt olmak. Bunun için bir e-postanız ve bir şifre belirleyip giriş yapıyorsunuz, bu kadar. Şimdi giriş yapıp gireyim. Evet, giriş yaptık arkadaşlar. Giriş yaptığında sistem size beş bin madeni para veriyor, altın. Bu beş bin altınla buradan bir tane gümüş veriyor, pardon. Bunda bir tane tavuk alıyorsunuz. Ben ikinci seviye aldım. Kuş dediğine bakmayın. Bunu aldıktan sonra bu size her saat yumurta yapıyor. Bakın, kuş yirmi yumurta yapmış. Bu yumurtaları buradan toplayıp on dakikada bir toplayıp, tamam, toplayıp market kısmından satabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve her gün günlük bonuslarınızı almayı unutmayın. Buradan bonuslara tıklayıp alabilirsiniz. on ila yüz arası gümüş verecektir. Buradan gördüğünüz gibi şimdi mesela hesabı yenile kısmına tıklayalım. kırk dokuz rublelik bir yatırım yapacağız. kırk dokuz ruble tıkladım Payeer'den. Tıkladım yine. Bunu tıkladım. Dolar yaptık, tıkladık. Bakın gördüğünüz gibi on dokuz bin altı yüz otuz dört param var. Buradan kuş satın almaya tıklayıp bundan alamıyorum. Ben iki seviye kuştan mesela alalım. üç tane alalım. Tıkladım. üç tane daha kuş aldım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bakın az önce yirmi yedi, yüz on altı. Böyle bir buradan kaldı. Yine dört bin. Bu beş bin olunca bir tane daha alacağım. Sitemiz arkadaşlar gördüğünüz gibi pasif gelir. Yani ben yatırım yaptım, ufak bir yatırım. Böyle sadece günlük bonuslara girerek kazanmaya başlayacağım. Açıklama kısmında verdiğim linkten de siz kayıt olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.